Memo drop'u aldık kanka. Kasıyor. Beyler fight var. Ağaç fight'ı.
Aynen. Fight başlıyor.
Dolu mu şurası?
Önümüz dolu dolu dolu, önümüz dolu.
Dolu mu?
Gördüm abi.
Memo sağlı gelsene.
Biri koşuyordu.
Şöyle şuradan.
Geliyorum.
Kıyıya doğru gel kardeşim.
Sıkıntı yok.
Lan bunları var ya. Şş. Yunus.
O duvar sıkıntı ya abi.
Yok gitmeyeceğim. Çıkıyorlar çıkıyorlar.
Aa bak
Aha geldi.
Lan geldi. Ah be kardeşim.
Kardeşim bir dakika şu aracı alayım.
Biri daha var. Baygın abi.
Bir baygın.
İki baygın.
O 3 baygın mı?
2 2 2.
Bir bas bas Memo.
Bu da bir. Son adam, son adam.
Memo bas Memo bas.
Kafala kafala Ufuk kafala. Kafala Ufuk.
Baygını çektim.
Ufuk kafa. Aa kaçıyor o değil mi?
Lan gidemiyorum.
Buggy ile kaçan.
Arka teker.
Abi oydu galiba ya.
Gitti mi Memo?
Adam buggy ile kaçtı galiba.
Kanka görmedim.
Adam kaçmış.
Ya kaçtığını gördüm de ayak takma herhalde.
Nasıl gider? Burada loot var ya. Ayıp ya. Kar var abi.
Kanka ayak izi vardı bak.
Benim baygınım nerede?
Ya burada bir yerde olması lazım.
Hadi. Aha burada.
Hayır.
Beyler 50 tane buggy'miz mi oldu şimdi? Lan ne oluyor?
Abi motor motor motor.
Aha aha.
Beyler burada burada burada. Şunun tekerini alın.
Durdu galiba abi. Aynen sağda durmuş.
Bin.
Dikkat edin.
Nerede info ver?
Ha buggy bizden değil, buggy bizden değil, buggy geldi.
Alt katta bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Canı yok.
Ben gidiyorum Memo, supportlasana.
Ben şuradan bakacağım.
Kanka araya alabilir.
Yunus gel buraya. Yunus buraya gel.
Kafa mı atacağız?
Baygın alt kat.
Başka var mı ki?
Ersen dikkat et.
Lan! Oğlum korkudan öldü.
Abi bitirmesin.
Yok yok bitiremez de.
Kafa at Ufuk. Smoklasana bak bak.
Oğlum korkudan öldü. Gösterme, pencereden gösterme. Boş ver.
Ben de kafaya gidiyorum.
Boş ver Ufuk.
Smoke'lasana ben de kafaya. Adamlar
Vurman lazım bunu.
Ufuk geliyor.
Sağdan gidiyor.
Çıktı çıktı dışarı çıktı. Gel. Ufuk gel Ufuk gel.
İçeride.
yapma yapma yapma, kafaya geldim.
Solda.
At bomba istersen. Sağda sağda sağda.
Size çıkıyor, size çıkıyor, size çıkıyor.
Tamam.
İstersen
Helal size oğlum.
Kaldır kaldır.
Oğlum beni gördünüz mü yayından? <laughs> Memo.
Yok abi.
Kanka. <laughs>
Saçmalama bak ya.
Oğlum nasıl titredim lan korkudan. Benimle korkanlar var mıydı?
Sakin ol.
Tek klibi.
Lan titredim bildiğin mouse falan titredim burada.
Abi.
<laughs>
Abi anlık oluyor ya. Bana da geliyor bazen.
Sana her zaman geliyor.
Ya bu taraftan nasıl adam beni vurdu ben anlamadım ki olayı. Şuradan bir yerden adam vurdu beni bak bu kısımdan.
Abi su iç geçti geçti su iç.
Bir de içeride de birisi var. İki kişi durmuş haberim yok.
Loot yaparken yakalamış seni. <laughs>
Tutma.
Aynen o korktuğun an var ya bak klibini almışlar.
Bakayım atsana bir klibi. Bir izleyelim.
Senin şeyde bak. Atabiliyor mu ben?
Geçen Memo bana atmıştı da.
Ha atılıyor, aynen atılıyor.
Ha, at bir. <laughs> Nasıl bir an o ya.
Memo supportlasana.
Abi ya.
Kanka araya alalım.
Yunus gel buraya. Yunus buraya gel.
Baygın alt kat.
Başka var mı ki? Oğlum korkudan öldüm. Başka var mı ki? Oğlum korkudan öldüm. Oğlum korkudan öldüm.
Benim karakter bakayım ne yapıyor?
Başka var mı ki?
Bir şey yapıyor mu? Yok.
Oğlum korkudan.
Karakterin korkmasına izin vermedi ya. Yoksa onunla da böyle kıpırdattım yani. Mouse böyle bir kıpırdadı ya. <laughs> Ne diyor? Harbi Divor ha. Aynen.
Evet, şuna bir 10 defa hadi bakayım. Bu ne ya? Böyle pat diye açılsa tabii bir şey çıkmaz.
Ay o neymiş ya.
Çok kötü. O sayılmıyor değil mi? Tek atacağım çünkü.
Ya sen kendin hep böyle mi kandırıyorsun kardeşim?
Aynen.
İlk geldiğinde
Aha, al sana işte bak.
Oy oho.
Bak. Bundan bahsediyorum. Abi öyle bir saçmalık mı var ya?
<laughs>
Deminki neydi? Tek attım işte. Bak böyle. Çevrilmesi lazım. Dönecek.
Aynen, ikinci de güzel çıkardın helal olsun kardeşim.
Ne ikincisi ya? Ben saymıyorum ki onu.
Aynen süperdi süperdi.
Geç yapmışsın. Gelip benim bilgisayardan bir şeyler yapılmış. Kesin sen yaptın ha. Memo var ya. Büyük ihtimalle buna var ya 30-40 bin harcamış. Şu an canı yandı. Kıskanıyor. Hain Memo ya. Bana pil lazım.
Ne yapıyor? Tam bir açsana gelişmiş yorumunu kanka.
Full altın altın.
Altın mı yine? Abi
Aynen.
Altın şekilde vuruyor.
ne bu altın merak mı?
Bakayım. Heh, o da geliyormuş. Aa, bu sayılmaz. Ben bakmadım ekrana. Tek atacağım pile arkadaşlar. Geliyor. Hadi bakalım. Memo kıskanıyorsan açmayayım ben. Tek atacağım çünkü her şeyi.
Kanka şu an ben tek atılmış bir tek vektör gördüm. Onun harici bir şey göremedim kardeşim.
Bekle.
Çevirdiğimde hala devam ediyorsun. Yani bunlar tek değil.
Bek şimdi geliyor. Şimdi. Bu tek. Bak mesela bu tek.
No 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 no.
Bak izle. Al. Hayırlı olsun kardeşim.
Evet.
Oy, abi bu çok zor. Arkadaşlar bu çok zor.
Benim için aç. Benim için aç bir tane.
Bitti ki.
Senin için full gümüş parçacık mı çıkarayım?
Aç izle izle. İzle izle.
Bunu istemiyorum ki.
İzle izle.
Neyse yapayım yine de ya.
Aç aç hadi.
Hadi bakalım.
İzle sadece. Şov ya 3 tane gelebilir materyal haberin olsun. Oy! Oy! Paraşüt mü? Boyaya bak.
Moralim bozuldu. Bu neydi ya? Ya en kötü açılım diyebilirim.
Çok iyi ya.
Allah'tan Memo'nun şansı.
Şöyle bir
Başlayalım. Bir derece daha yapıyoruz beyler. Alıyoruz ya. Puanımız iyi çünkü. 50 puanın üstü yaparsak birincilik alırız. Neredesin?
En altta.
Vektör. En altta mı?
En altta değil canım, o kadar değil.
Aa, orada abi, orada orada bak gördün mü en altta 4'te.
Oo kardeşim Memo sen göremezsin.
Aa yok ha.
Çünkü bu altın kardeşim. Siyah değil biliyor musun?
Kardeşim yakışmamış ama altın sanki ya.
Şimdi nihai görürsün sen.
Şimdi izliyorsun kardeşim. Sadece izliyorsun.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum tabii.
İşte ya.
Arkadaşlar öldürme efekti.
Gönder.
Hayırlı olsun. Öldürme efekti bu mu? Kardeş altın renginde olması gerekmiyor mu bunun? Bu biraz az olmadı mı ya? Neyse sıkıntı yok. Gelişmiş suret. Bu arada fullliyorduk değil mi? En sonki benim oylama neydi kanka?
Fulliyorduk, fulliyorduk.
Full mü dedik?
Aynen full dedik. Nihai kanka bu kadar materyali ne yapacaksın Ersin zaten ya. Yapıştır, bu vektör en iyisi bak.
Ha.
Bundan daha iyi vektör gelmez. Bu vektörü al. Bir daha açmana gerek yok vektör. Full'le gitsin.
Ölüm duyurusu.
Oy. 800 tane boya mı? Manyağa bak ya. Boya sayısı.
Bu boya ama 800 az mı? Aslında iki tane fullleyebiliriz gibi değil mi? 700 boyamız kaldı da şu an.
Yani.
Yuh 100 istiyor buna. 100 boya.
Aynen son level'lar biraz fazla istiyor kanka.
Ama baksana ya. Altın oldu ha. İyi, öncekini almadığımız iyi oldu o zaman arkadaşlar. Değil mi?
Şimdi silah modifikasyonuna girsene kanka.
Silah modification. Bir dakika.
Aynen
Bunu fullüyorum o zaman kardeşim.
Söyle bakayım modifikasyon.
Modifikasyon. Bu ne ya?
Güzel güzel.
Bu ne ya? Evet, modifikasyona girdiğimizde kullanıldı diyor.
Güzel.
Tak.
Nihai surete baksana. Şu an bak mesela. Burada ne oluyor nihai?
Memo bak şimdi. Bak bak.
Daha ne kadar iyi olabilir ki anlamadım.
Şu an böyle.
Tamam.
Bu da iyi aslında. Kötü değil. Ama bu çok iyi.
Peki biz bir taneyi boştan yere mi bastık?
Nasıl?
Biraz önce bir tane bastın ya sen.
Yo.
Pildi o.
Burada.
O pildi.
O pil.
Tamam da tam niye bastın?
Pil bastım. O modifikasyon için gerekli.
Altın olması.